3 gündür aralıksız süren karanlık oda inzivasını bitirmeye yanlarına gittim bugün. Kapıya hafifçe önce tıklıyorum ki meditasyondan çıkmaya başlasınlar ve kendilerini hazırlasınlar ve çok hafif kapıyı aralıyorum ki 3 gündür gözleri ışık görmediği için gözleri biraz ışığa alışsın. Alıştıktan sonra ve kendilerini hazır hissettiklerinde içeriden onları çıkartıyoruz. Bu inzivanın birçok zorlu yanı var. Karanlık odada kaldıkları sürece uzanma şansları yok, ayağa kalkma şansları yok, hareket edecekleri rahat bir alan yok. Çok küçük bir odanın içerisindeler. Işık görmüyorlar, ses duymuyorlar, yemek yemiyorlar, sürekli oruç halindeler. Ve bu süre boyunca sürekli meditasyondalar ve bu sürekli meditasyonda olma hali insan içindeki o karanlığı aydınlatmaya kişiyi götürüyor.
Ama güzeldi, zordu. Zaman aldım ve ses ağrımı çok kaybettim.
Karanlıkla kalma hali, kendi karanlığımızı görmek ve kendi ışığımızı yeniden bulmak ve parlatmaya bizi götürüyor. Hem çok zorlayıcı hem çok dönüştürücü bir süreç.